Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizlerle birlikte dün çektiğim videoyu Nulls Brawl arkadaşlar nasıl indirilir söylüyorum. Yani hileli Brawl Stars. Arkadaşlar, benim attığım şu linke tıklayın. Bu linke tıkladınız ya. Bir de arkadaşlar görüyorsunuz, sizin için şarj ikide çekiyorum ya. Şarjım iki ama çekiyorum. Hani like atın, abone olun yani. Bana destek çıkın. Bir de böyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Nulls Brawl alt çizgi yirmi yedi nokta iki yüz altmış dokuz. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladınız mı arkadaşlar? Sonra sizi yine aynı siteye atıyor böyle bunlar yazarak. Bu İngilizce Türkçe şeyini siliyorsunuz. Dosyasını indirmek istiyor musunuz diyor. İndirin diyor. Ben indirmiştim zaten, o yüzden tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Yine o İngilizce Türkçe dilini siliyorsunuz. Buradan ayrıntılara giriyorsunuz. Ayrıntılara girdiniz mi arkadaşlar? Burada yükle yüzde kaç olduğunu falan gözüküyor ya da kaç dakika kaldığı gözüküyor. yüz kırk beş megabayt arkadaşlar. Burada yüklendiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Yüklendikten sonra dosyaya tıklayın arkadaşlar. Uygulama hazırlanıyor diyor. Görüyorsunuz. Uygulama hazırlanıyor. Böyle biraz sürebilir. Bir yarım saat, yarım saniye, bir dakika sürebilir. Bekleyeceğiz. Hadi. Oğlum ya, hadi ya. Şarj bir kaldı. Abi hadi ya. Bak arkadaşlar, bu mevcut uygulama ya ait bir güncellemeyi yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verileriniz kaybolacaktır. Herhangi bir özel erişim gerektirmez. Yükleye tıklıyorsunuz. Yükleniyor. Hadi ya. Ben böyle bir koyayım. Hadi. Arkadaşlar şimdi bir de arkadaşlar bunu dosya bitin yani yüklenince yapacaksınız. Yüklenmeden tıklarsanız olmaz. Hadi ya, hadi. Bir saat sürüyor abi.
Çok az kaldı. Saniyelerle savaşıyorum oğlum. Hadi. <laughs> Hadi abi ya. Arkadaşlar bunu açmak için yani bir yarım saatiniz olması lazım yani. Hem yüklemek hem bunu açmak sinirimi bozuyor. Bir de arkadaşlar bazı kişilerde bu uygulama yüklenemedi demiş. Onun sebebi ise arkadaşlar depolama alanı çok dolu, dolu arkadaşlar. Birazcık ne bileyim ön bellek temizleyin arkadaşlar ayarlardan. Temizleyin bir yüz elli megabayt, iki yüz megabayt. Olur. Oğlum bir dakika bunun için bekledik be. Oğlum hadi ya, dört dakika oldu. Oğlum hadi ya. Oğlum gerçekten sinirim bozuldu. Oğlum bak yeter. Açıl. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler için söylüyorum. Dediğim şeyi yazan ilk kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Heh, açıldı. Söylüyorum arkadaşlar. Hmm, ne söyleyeyim lan? Adamsın bizim için bir, bir şarjda bize video atıyorsun. Yazan ilk kişiye arkadaşlar yorumunu sabitliyorum. Biraz uzun ama at, yazan kişinin yorumunu sabitliyorum. Ya da böyle deyin arkadaşlar. Şarjı bir ve bizim için video atıyor. Adamsın yazan ilk kişinin yorumunu sabitliyorum. İlk başta böyle açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Burada işte bütün karakterler var. Bir de dükkandan arkadaşlar gelin. Bu birinci kutu arkadaşlar, birinci kutu bütün karakterlerin çıkmasını sağlıyor. İkinci kutu ise bütün karakterlerin maxlanmasını sağlıyor. Arkadaşlar bu kadar uğraştım. altı dakika uğraştım. Bir de bunu atmak bir yirmi otuz dakika sürecek. Sinirimi bozacak. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.